Sensin ben tuc muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben saç mıyım? Ne varsa sende bende, ne varsa sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Kimi molla, kimi derviş, kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın da ben çeşmiyim. Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın da ben çeşmiyim. Topraktandır cümle beden, topraktandır cümle beden. Nefsini öldür ölmeden, böyle emretmiş Yaradan. Sen kalemsin ben uç muyum? Böyle emretmiş Yaradan. Sen kalemsin ben uç muyum? Tabiatte Veysel aşık, tabiatte Veysel aşık. Topraktan olduk kardeşik. Aynı yolcu yüz yoldaşık. Sen yolcusun ben bac mıyım? Aynı yolcu yüz yoldaşık. Sen yolcusun ben bac mıyım?
Burası Erenler Piri Pir Seyit Rıza Cemevi. Tabii kısaca bir röportaj yaptık ve tüm dünya Erenler Piri Pir Seyit Rıza'nın tarihin çıktığını görsün ve varlığını bilsin. Biz varız, var olmaya da devam ediyoruz, yaşıyoruz. Hayat cemi cümlemiz için bir güzel bir şeydir. Yalnız tek bir cümle söyleyeceğim.
Nefsine yenik düşenlere üzülüyorum. Nefsinize yenik düşmeyin. Nefsinizi, o nefsinizi terbiye eyleyin. O nefsinize yenik düşüp kardeşi kardeşe kırdırmayın. Yazık, günah. Bu insanları birbirine kırdırmayın. Bu insanları birbirine kırdırmak büyük bir hatadır, büyük bir suçtur, büyük bir ayıptır ve çok ayıp, çok da büyük bir hatadır. Nefsine yenik düşüp evladı evlada, genci gence, bütün insanları birbirine kırdırıp sanki bu dünyada hiç ölmemiş gibi uğraşıyorsunuz. Efendim sonu, bu tür insanların sonu mahlukattır. Cennet de burada, cehennem de burada. Bu insanların gözünün önünde gelip çilenizi çekeceksiniz. Bu insanlara ettiğini eziyeti gelip gözünüzün önü, gözünüzün önünde çekeceksiniz. Bu insanları birbirine eziyet ettirmeyin, taraf tutmayın, bölmeyin, parçalamayın. İnsan gibi yaşamaya devam edin. Ben herkesi insanlığa davet ediyorum. Herkesin bütün bir saadete ermesini isterim. Saadet insandadır. İnsan bir varlıktır. Birbirine saygı, sevgi, hürmet göstermelerini arz ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ben Erenler Piri Pir Seyit Rıza'nın torunu Pir Seyit Mehmet Tezel. Varlığınız daim olsun. Şahi Merdan yardımcınız olsun. Görüşmek dileğiyle iyi günler diyorum. Tekrar görüşeceğiz.